Vererek bütün İslam aleminin buradan Ramazan ayını Berlin dostlarımızla beraber 11 ayın sultanı Ramazan ayında bir araya gelip geleneksel ve dinimizin bize emrettiği ekmeğimizi paylaşmakla vesile oluyoruz. Güzel dostlarımızla, çalışan elemanlarımızla bir arada paylaşmak. Bütün İslam aleminin buradan Ramazan ayını kutluyorum ve önümüzdeki pazartesi günü Kadir gecemizde mübarek eyle ve bizleri hayırlı bayramlara kavuşturmayı nasip etsin.
Amin. Hep beraber inşallah.
Buradan tüm İslam aleminde bayramı da hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Halil abime de özellikle canı gönülden ellerine sağlık, teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, görevimiz abi.
Her zamanki gibi yine bir lezzet yemek sevk etti. Allah razı olsun.